Bak sana silah.
Anam silah buldum.
Baba
Çekirge.
<laughs>
Çekirge.
bak
Silahımı ver.
Efendim. Vermem, benim de silahım yok.
3 numara al.
Ucel abi.
bak bak.
Evet geliyor.
Bak adamı ezdi.
Anam adam öldürdüm.
Adamı ezdi lan yanlışlıkla.
Yanlışlıkla adam öldürdüm.
Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Sema kardeşimiz var lobide. O da çocuk sesi çok güzel yapıyor ama uygulamasız. Biz yan sanayi için malıyız, o orijinal. Arkadaşlar orijinal kendi sesiyle çocuk sesi yaptı. Ben de çocuk sesiyle eşleşmeden gelen iki kişiye troll yapmaya çalıştık. Aslında <laughs> troll yerine biz birbirimizle muhabbetimiz daha güzeldi. Çok efsaneydi. Şimdi sizlere ufak böyle kısadan da olsa Sema kardeşimin
Çekirge abi burada mısın?
duydunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sizden ricam bu videomuza bir like, bir yorum, abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak kardeşinize güzel bir destek olabilirsiniz. Sizleri fazla tutmayacağım. Beğenileri unutmayın ha canlar. Yorumlarınızı da yazın. Hadi bakayım seri bir şekilde videomuza geçiş yapalım. Keftala.
Hani kanka.
Çekirge. Neredesin? Bak burada adam var, yanıma gel.
Ana! Sema!
Lan sesin nereden geliyor?
Sema buraya gel buraya.
Senden mi geliyor kanka?
Bak burada ne var?
Kanki. Aa,
Çekirge geliyorum.
Anam benim adamım dans ediyor.
iki tane ponçik gelmiş bizim takımımıza.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Dans ediyor.
Sen,
<laughs>
sen ponçikler ne yapıyorsunuz?
Anam. Abi biri... Ana abiler sesim geliyor mu?
Ya geliyor Burak. Ne kadar tatlı bir sesin var.
Teşekkür ederim abi.
Ya şunlara bak ya.
Bak dans ettik biz.
Bak Sema benim arkadaşım.
<laughs>
Burak biliyor musun?
Abi nereye gidelim biliyor musun?
Yuse de benim arkadaşım.
Şeye gidelim. Uzak bir yere gidelim.
Nereye gidelim?
Ölürsek eksi yemeyelim.
Sana devredeyim mi?
Olur abi, ben atlarım.
Al al.
Teşekkür ederim.
Tabii.
Abi buraya şu harita gibi bir yer var ya, yuvarlak.
Rica ederim.
Böyle bulutlu falan yer. Oraya gidince bir sürü adam geliyor.
İyi iyi hadi gidelim.
Çekirge. Çekirge oraya gitme, adamlar bizi öldürür.
Nereye gidelim o zaman?
Güzel,
Böyle sakin bir yerlere git.
Tamam, sakin bir yere gidiyorum.
güzel kanka şunlara bak ha.
Bizi bulmaz.
Ya siz ne kadar tatlısınız ya.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkürler.
İşte abi diyen dilini yerim senin.
Burada evlere inelim.
Evet, burada loot yapalım, loot.
Burada loot bize yetmez ki.
Tamam. Yeter yeter.
Herkes birer tane silah alırsa yeter.
Para buldum. Hala.
Abi bu ne ya? Bana kulübe tek mi kaldı?
Nerede tek mi kaldın?
Çekirge neredesin?
Herkes bir eve girdi, bu kulübe bana kaldı. Kulübede silah yok.
Bak biz de bir şey almadık. Bak bizde de silah yok. Bak.
Şuradaki eve gidelim, size silah bulalım. Ben bir tane buldum.
Koş abi koş koş.
Hepimiz silahsızız.
<laughs> Ya senin sesin
Koş adamlar bizi
Çekirge.
ne kadar tatlı, seni yerim ya.
vuracak.
Çekirge ben böyle eğri kaldım. Nereye basmam gerekiyor bilmiyorum.
Şeye bas. Zıplamaya bas, zıplamaya.
3 numara bak. 3 numara çok tatlıdır ya.
<laughs> Zıplıyor ya.
Bastım. Tamam. <laughs>
Zıplamaya bastın mı düzeliyor.
Bak güzeldi.
Anam tabanca buldum. Babamın silahının aynısı bu silah ha. Çok güçlü bir silah.
<laughs> Ben de buna giyeyim.
<laughs> Senin baban polis mi?
Olur.
Gel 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 abi sana silah versin gel.
Hayır, benim babam polis değil ki.
3 numara gel. Ha, al sana silah.
Anam silah buldum.
Bak bak bak.
Çekirge.
<laughs>
Çekirge.
Bak
Silahımı ver.
Efendim. Vermem, benim de silahım yok.
3 numara al.
ver lan şimdi silahını.
Silahımı ver.
4 numara.
Gel gel.
Ver lan şimdi silahını.
<laughs>
Beni benim abi verdi bana.
Al.
Gel gel Sema, bana gel. Bak burada evler var.
Adamı buldum.
Oha.
Eline sağlık.
Bak.
3 numara e-sporcu çıktı.
Bak sana bot
Abi, abi sesim geliyor mu?
geliyor geliyor.
Geliyor.
Sizin adınız ne abi?
Ben 2 numara ismim Yusuf.
Yusuf abi, biz şey olacağız ha,
Gel gel abi.
Buldum.
biliyor musun? Benle Sema YouTuber olacağız, YouTuber.
Ne olacak? Allah Allah.
Evet.
Evet, biz büyüdüğümüz zaman şey yapacağız, video çekeceğiz, YouTuber olacağız.
Eğer YouTuber olursan bizi de al oyunu, olur mu?
Ama biz oyun videoları çekmeyeceğiz ki.
Ne videoları çekeceksin?
Biz vlog videoları, vlog.
<laughs> Vlog ne oluyor Yusuf, biliyor musun kanki? Ben bilmiyorum lan.
Ya yok ya. Bilmiyorum.
Abi vlog videolarını bilmiyor musun?
Yemek nedir? 4 numara. Yok bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyorlar.
Hani şey yapıyoruz ya, mesela biz büyüdüğümüz zaman Sema'yla birlikte bir şeye gideceğiz. Mesela Adana'dan İstanbul'a giderken video çekeceğiz. İşte İstanbul'a gidiyoruz. Ondan sonra evet, nereye gideceğimizi oraya video çekeceğiz.
Ha yolda video yolda video çekeceksiniz.
Hatta videonun başlığını da söyleyeceğim. Bana Sema söyledi. Para vermeden İstanbul'a gidiyoruz.
Çekirge.
Vay.
Ödü ödü.
Vurdum vurdum.
Ödü.
Vurdum vurdum.
Hı?
Vurdum, kafasını kırdım.
<laughs> İyi yaptın.
E-sporcu çıktılar ya.
Biliyor musunuz? Biz çekirgeyle çok yakın arkadaşız.
Evet.
Biz de Yusuf'la çok yakın arkadaşız.
Ne zamandan beri oyun oynuyorsun?
Siz arkadaş mısınız abi?
Aynen.
Evet.
Arkadaşlık güzel bir şeydir abi. Sema sen de.
Ben de senin arkadaşın olabilir miyim?
Benim arkadaş. Olur.
Ya hayır.
Olur olur.
Olur mu?
Olur.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Gelin gelin.
Arkadaşımsın.
Ama senin de arkadaşın. Onlar da bizim abimiz Sema.
Ona tamam abimiz olabilir.
Ama ben senin arkadaşınım.
Evet sen benim arkadaşımsın.
Olmaz.
Sen benim böyle çocukluk küçük böyle şey kan kardeşimsin sen benim.
Evet. Hı.
Evet sen benim arkadaşımsın.
Bak Uka.
Onlar bizden büyük. Bizim arkadaşımız değil ki. Onlar abi abi.
He, tamam o zaman. Olur. Yukarıdan gemi gidiyor, gördün mü şekilde?
Sesin kesiliyor.
Gelin gelin burada bak gemi var.
Yukarıdan gemi gidiyor. Gemi bak.
Gelin gelin bak burada gemi var.
Gördüm gördüm gemiyi gördüm.
Ben yanlışlıkla
Anam elim
Yukarı
gemiye çıktım ve
çarptı.
gidelim.
burada çok
Adamlar sıkıyor.
Ben buraya saklandım, eksiyiz.
gemide adam var.
Gitmeyelim gitmeyelim. 2 numara abi. Gitme gitme. Vallahi eksi yersin.
Gitme gitme. Uyurlar bizi.
Aynen bizi vururlar.
Ben Yücel abinize yardıma gideceğim.
Bana gel bana gel.
Yo yo, ben ölürsem en fazla kalırsın Yusuf. Kanki buraya gelme ya. Adam pusuyor bildiğin.
Çekirge abiler ölürse biz kaldırıyoruz.
Ama kaldırma var mı ki burada?
Bilmiyorum.
Var var.
Evet var. Gördüm.
Abi ben üşüttüm ya. Ben Sema. Ben hasta olmuşum biliyor musun?
Kayıp mı oldun?
Evet ben hasta oldum, hasta oldum.
Benim de burnum akıyor.
Senin burnun akıyor.
Hı hı.
Sen de mi hasta oldun?
Galiba birazcık. Terli terli su, terli terli su içmiştim.
Birazcık. Ama ben gece yatarken şey yaptım. Altıma çiş yapmıştım. Üstümde açık uyudum.
<laughs>
O şey olmuşum, hasta oldum ben.
Üstüne çiş mi yaptın? Sen hala büyümedin mi?
Evet evet.
Sen altına mı işiyorsun?
<laughs>
Abi ben gece yatarken şey oluyor. Böyle rüya görüyorum, korkuyorum. Korktuğum için de altıma çiş yapıyorum.
Oo bak öldürdüler.
Abiyi vurdular.
Güzel abi.
Bak Yücel abinizi vurdular.
Güzel abi buradalar.
Sema sen git kaldırmaya, ben abilere yardım edeceğim.
Tamam.
Geliyorum geliyorum.
Gelin gelin
Size zahmet beni
Gidiyorum.
kaldırma burada.
kaldırın.
Ben abi kaldırmaya gidiyorum.
Tamam. Abi bir şey söyleyeceğim.
Seslere bak, Allah'ım Allah'ım.
<laughs>
Söyle.
Siz nereden geldiniz ya?
Abi siz de küçükken altınıza çiş yapmıyor muydunuz bana gülüyorsunuz?
<laughs> Yusuf abisi ayıp değil mi? Niye gülüyorsun?
Yo ben gülmüyorum ya.
Yok ya.
Şeker gel.
Biz de yapıyorduk.
Biz gülmüyoruz.
Efendim.
Burada adam varsa beni öldüreyim.
Tamam ben de seninle geliyorum. Kimse seni vuramaz, öldüremez.
Beni yalnız bırakma.
Tamam geliyorum.
Tamam.
Hızlı koşuyorum ben. Geliyorum geliyorum.
Bakayım. <laughs> Koş.
Yanıma yanıma gelin.
Yanıma gel.
Yanıma gelin yanıma.
Tamam geliyoruz abi.
Yusuf abiniz gitti kaldırmaya.
Geliyoruz abi, geliyoruz.
Gelin gelin. Gelin bak burada evler var.
Hadi hadi. Hadi koş.
Evlerde loot yaparsınız.
Koş.
Gelin gelin.
Koşuyorum, gel gel Sema gel.
Geliyorum.
Koş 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 koş.
Oy zıplamaya bastım.
Koşun bakayım hanginiz daha hızlı geliyor. Hadi koşun bakayım.
Ben gideceğim.
Ben hasta olmuşum ya. Doktora gideceğim dedi babam. Annem dedi ki seni doktora götüreceğim. Korkuyorum Sema.
Ama neden korkuyorsun?
Neden korkuyorsun?
Babama iğne yapıyorlar.
<laughs>
Ya korkma. Bana da iğne yaptılar ama hiç acımadı ki.
Ama ben korkuyorum, acıyor. Bizim buradaki doktorlar sanki böyle şey ineke iğne vurur gibi iğne vuruyorlar. Konuşamadım.
O zaman ben de gelirim senin yanında, korkma.
<laughs> Anam geldi. Adam var.
Adam bay. Adam öldürün. Vay.
Vurdum vurdum.
Ya burada araba vardı. Burada burada.
Anam 2 numaralı abi de şey var. İnterneti çok zayıf.
Adamlar var.
Adam var, binip gidelim, binip gidelim.
Ben süremiyorum bunu.
Ben sürerim, ben sürerim.
Sür sür.
Bir numara abi gel gel.
Sür 4 numara sür.
Gel gel, bizi vuracaklar.
Çabuk çabuk gidelim.
Bir numara abi.
<laughs> Lan millet savaşa gidiyor kanka.
Bir numara abi.
Canım azalmış.
Bir numara abi.
Burak sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, benim sesim geliyor mu?
Güzel. Ucel abi.
Bak bak.
Evet geliyor.
S**eceğim yapacağınızı şeyi ya. Sokarım ya.
Bak sen adamı ezdi.
Anam adam öldürdüm.
Adamı ezdi lan yanlışlıkla.
Yanlışlıkla adam öldürdüm.
Ölsün. Düşman kötü.
Adam vurdum.
O adam sıkıyor.
Tabii bas bas bizi bak bize ateş ediyorlar bas.
Gidiyorum gidiyorum abi, gidiyorum. Nereye gideceğiz bilmiyorum ki. Uzak bir yere gidelim.
Git git.
Olsun bir yere
Uzak
Anam kaya var burada.
gidelim.
yerlere git.
Anam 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 anam.
Allah.
Araba takla atıyor.
<laughs> Anam anam anam.
<laughs> Bana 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 bana.
Uvarlandık.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben 9 yaşındayım.
Bak şu büyük arabayı al. Bak şu büyük arabayı al. Ha.
Buradan kaldı bu.
Allah.
Bu araba gitmiyor.
Gelin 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 gelin.
Takıldı.
Ben 5 yaşındayım. Ben 5 yaşında mıyım? Şekerim.
Sen bilmiyorum ki.
Bak.
Gelin gelin bak dans.
Anam dans ediyor. <laughs>
Ama adamın tipine bak. Bu ne gibi?
<laughs> Komik.
Gel gel bak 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 bu arabayı sana desen yapayım. Bak bak güzel mi?
Oo, abi 2 numara zenginmiş ha Sema.
Aa bak kanatları var. Hı.
Üf.
Hadi hadi sür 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 hadi sür.
Abi bize Royal Pass açar mısın?
<laughs> Aç ya
Yok ben
Açarım açarım.
çocuklara Royal Pass aç.
istiyorum.
Açarım açarım size ben.
Ben süremiyorum bunu.
Bin abi bin, gezmeye gideceğiz.
Bırak sensin.
Abi bin bin.
Dar red zone'un içinde.
Eşomay, eşomay.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Burada.
Sema bir şey olmaz.
Ölürüz, ölürüz, eksiye sonra.
Gidiyorum, gidiyorum. Rezondan çıkacağım.
Yolda adam mı var burada?
Hani?
Evet, kulübeye girdi.
Bak burada burada burada.
Kulübede bakıyor.
Vur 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 vur. Vurun abi vurun.
Vurdum onu.
Fena vurdu.
Öldü.
Aa,
Sema.
Vurdum onu.
siz benden iyi oynuyorsunuz be. <laughs>
Abi bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Söyle.
Abi.
Efendim.
Efendim söyle.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Söyle söyle.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor.
Sesin geliyor geliyor.
Abi sesiniz gelmiyor. Benim sesim geliyor mu?
Sesin geliyor geliyor.
Benim sesim geliyor mu?
Benim geliyor.
Sema sesim geliyor mu Sema?
Allah Allah, bizim seste mi problem var?
Geliyor.
Biz sesimiz mi gitti acaba?
Çekeceğim. O geliyor.
Geliyor.
He.
Kim dedi sesiniz gelmiyor diye?
Bilmiyorum.
Sen dedin.
Ben demedim ki.
Sen dedin.
Ya.
Ben sadece dedim ki sesim geliyor mu dedim. Siz geliyor dediniz, tamam.
Ya sen dedin sesimiz gelmiyor abi. <laughs> Baksana dalga geçiyor.
Bu da
Adam sıkıyor ya.
Abi ben demedim ki sesiniz gelmiyor. Ben dedim sadece sesim geliyor mu dedim sadece.
Bak bak adam adam adam.
Anam adam öldü ya.
öldürdüm.
Eline sağlık Sema. Güzel oynuyorsun he.
Seni öldürdüm çekeceğim.
Seni öldürdüm çekirge.
Sen sus lan.
<laughs>
Buradan silah sesleri geliyordu.
Burada duralım burada.
Burak. Burak, senin Yusuf abin var ya, o da altına çişi yapıyormuş.
Benim ihtiyacım var.
Aa Yusuf abi.
Efendim?
Yusuf abi.
Evet. Yusuf abinin altına çişi yapıyormuş.
Yusuf abi ayıp ayıp. Abi bu camı açar mısın? Abi camı açar mısın? Giremiyorum.
<laughs> Ay.
Canım, nereye takılır?
Merhaba.
Nereye takılır?
Merhaba. <laughs> Gülüşlere bak Allah'ım.
Abi Yusuf abi altına çiş yapıyor.
Çok tatlılar ya.
<laughs>
Çok komik. Amına.
Bak siz daha küçüksünüz yapıyorsunuz.
Yapıyorsun.
Yusuf abiniz daha koskocaman adam oldu. Hala yapıyor.
<laughs> Yusuf abi altına çiş yapıyormuş.
O zaman sen şimdi altına işiyorsun ya. Büyüyünce de mi işeyeceksin?
O da büyüyünce işleyecek aldık artına.
Hadi.
Yusuf abi.
Efendim.
Abi sen utanmıyor musun bu yaşta altına çiş yapmaya?
<laughs>
Bir numaralı abi sen de çiş yapıyor musun altına?
<laughs> Ben altıma yapmıyorum.
O da yapıyor bak, o da yapıyor. O da altına yapıyor bak.
O üstüne yapıyormuş.
<laughs>
Gel gel size mermi vereyim gel.
<laughs> Bana hop
Gel gel sana bak mermi vereyim gel.
Anam
hop.
Bak.
hepsini aldı.
Hepsini aldım. Çekirge istiyor musun?
Tamam tamam.
5, 5, 6.
Bendekiler yeter bana Sema. Yeter yeter.
Tamam.
Sen ölme tamam mı?
Tamam. Uçak geliyor. Uçak geldi.
Nereye gidiyor uçak? Bizi de alsaydı bari. Anam drop atıyor.
Bilmiyorum.
Bu uçak bizi alamaz.
Neden aşağı inemiyor mu?
Yusuf abi.
Bu uçak efendim abi.
Abi sen utanmıyor musun bu yaşta altına çiş yapıyorsun?
Çok tatlıdır ona bak ya.
Çok ayıp.
<laughs> Lan biz de rezil ettik bizi
Çok ayıp.
Sesli Yusuf abi.
çocuklara.
Yusuf abi.
Kanki artık yapacak bir şey yok daha. Adamların ağzına malzemeyi verdik. Bu kadar.
<laughs> Sesli Yusuf abi.
<laughs> Yusuf abiniz <laughs>
Aa, motor geldi, motor geldi, motor.
Satıyoruz.
Motor geldi motor. Kaçıyor kaçıyor.
Uyamadım, kaçırdım.
Görmüyorum, adamlar kayboldu.
o kadar hızlı gitti
Koç.
Adam ya adam sizin korkunuzdan hiç duramadı bile.
ki ekranı bile ne çeviremedim.
Bir tane sıktım, korktu kaçtı. O da altına işedi galiba.
<laughs> O da Yusuf abiniz gibi altına yaptı.
<laughs> Anam şey gördüm.
Ne gördü?
Ne?
M416 silah buldum. Çok güzel bir silah ha.
Aha.
M400.
Evet, M416 var ya.
Oy, kitim yokmuş.
Şu 556 kurşun takılan.
Evet.
Ondan buldum ondan.
Vereyim mi? 5, 5, 6 mermi var bende. Vereyim mi?
Var var, bende 556 var.
<laughs> 5-6.
Tamam. Evet, 5. Buraya drop mu düşmüş?
Gel gel bak burada 5 5 gel gel burada 556 var gel.
Şurada bak bak.
Bak gel burada var.
Geliyorum geliyorum.
Drop var.
Çabuk gel çabuk gel.
Bir numara abi.
Efendim.
Bir numara abi.
Benim sesim gelmiyor mu Yusuf?
Geliyor.
Geliyor.
He.
<laughs>
Ben sadece bir numara abi dedim. Bakayım sesim geliyor mu gelmiyor mu?
He, geliyor. Senin sesin çok iyi geliyor.
Tamam. Teşekkür ederim abi. Abi sen kaç yaşındasın?
Çekirge.
Ben mi?
Evet.
22 yaşındayım.
Bak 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 adam adam. Gel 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 bak adam
22.
Adam var burada.
burada. Bak bak adam uçuyor.
Hani nerede?
Yanımda.
Bak bak bak.
Sema sen nereye gittin? Çok uzak yerdesin.
Buraya geldim. Tepemde adamlar halılarla uçuyor.
Tamam tamam geliyorum.
Gel gel.
Dövecekler beni.
Anam adam uçuyor. Vurun vurun.
Adamı vur vur. Adamı vur vur.
Ölmüyorlar.
Aa, patladı mı?
Bak bir numara abiniz öldürdü.
Adam öldü. Anam yukarıdan düştü. Yok düşmedi. Alan dışında birileri ölüyor.
Aa,
Ben onu vurdum.
Geldim geldim.
bana 7-6 lazım. Bu ne? Hangi şeydi o?
Ama dikkat et, onun canı çok az. Patlayabilir.
<laughs> Niye kaçıyorsun abi?
Korktum. Korktum. <laughs> Korktum. Korktum.
Bana bu içerisinden versene. Çekege.
Efendim?
Hala hala.
Bana bunun mermisinden ver.
Al. Al verdim.
Hangisi? Gel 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 gel, ben sana bir şey göstereyim, gel.
Buradan da ver, hepsinden ver.
Gel gel bak burada bir sürü var, gel.
Benim mermim yok.
Gel burada bir sürü var. Buraya attım.
Gel abi gel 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 gel.
Bu adam burada ne duruyor?
Bir numara abi.
<laughs>
Alan geldi. Gelin alana gidelim.
Sen okula gidiyor musun?
Hayır, ben çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun abi?
Asansör ve yürüyen merdiven işinde yapıyorum.
Yürüyen merdiven mi?
Aa, o zaman uçan halı da yapar.
Evet.
<laughs>
Abi bize Sema'nın dediği gibi uçan halı yapabilir misin?
Sizi uçan halı yapamam. Ama yürüyen merdiven yaparım.
Yürüyen merdiveni ne yapacağım abi? Benim havada uçmam lazım. Peki uçak yapabilir misin?
Uçak da yapamam.
Evet.
Sadece asansör ve yürüyen merdiven yapabilirim.
Helikopter?
Helikopter de mi?
<laughs> Bak Sema ile birlikte söyledik.
<laughs>
Helikopter de yapamıyor musun?
Evet.
Yapamıyorum.
Uy kuru adamlar var abi bu tarafta.
Bak bak adamlar önümüzde. Biraz biraz. Dur dur onları arkalayalım.
Şekerem dikkat et, ölüyorum ben.
Neredesin Sema?
Gel gel bak.
Gel gel seni tutacağım.
Baba sana düşüyor.
Ölüyorum. Oh, tamam.
Ama koşalım alana girelim. Kimseye karışma.
Dikkat et.
Bir numara abi buraya gel buraya. Adamlar seni dövecek.
Yücel abi buraya gel.
Bak abiniz gitti oraya, abinizi dövecekler. Baba bana ateş ediyorlar.
Yücel abi.
Bir numara abi.
Öldürüyorlar seni.
Bir yerden sıkıyor ama göremiyorum. O yüzden yerimden çıkamıyorum.
Kapıyı al, kapıyı.
Kapıyı.
Cover al abi, coverlık bir yere geç.
<laughs>
Biz seni koruyacağız.
Tamam. O kayaya çıkalım çekeceğim.
Geliyorum geliyorum.
Burada araba bırakmışlar.
Koş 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 koş.
Anam biri sıkıyor.
Dikkat et. Ben koştum.
Kafayı yedim.
Dur dur Yücel abiyi kurtarmaya gidelim.
Güzel kafayı yedik geliyorum.
Ben de geliyorum o zaman.
Aha bak adam burada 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 yatıyor, burada yatıyor. Ha vurdum.
Bir numara
Ha
Görmedim ki.
abi.
vurdum vurdum.
Çabuk bin bin bin.
Bir tane daha var.
Ay.
Bin abi bin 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 bin.
Çabuk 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 çabuk.
Böyle.
Git git git.
Bin bin geldim geldim. Anam adamlar sıkıyor.
Koş. Tamam, teşekkür ederim.
Ne tarafta adamlar?
Bak gördün kardeşini nasıl, arkadaşını nasıl kurtardım.
Hepsi öldü.
Öldü mü?
Yok.
Anam adam var.
Bak yukarıdan sıkıyor, yukarıdan sıkıyor.
Sema'yı vurdular. Sema seni Hocam.
Arkadaşını tut arkadaşını.
Beni tut.
Tuttum, tuttu tuttu abi tuttu.
Yardım edin.
Bak burada burada. Bak burada.
Bana kitim var mı Yücel abi?
Rica ederim.
Ayağım kaydı.
Kitim kalmadı.
Ayağın nasıl kaydı orada?
Adamlar tepedeler.
Herkes yine bir millet ayağım kaydı. Gel gel bak burada yelek var gel.
I got supplies.
Gel bu yeleği al.
Ya ben sıkınca niye silahlarım tepiyor benim ya? Oha!
Helal.
Bak biz kazandık.
Wow!
Oha! Ben aldım.
Aferin.
Son adamı ben vurdum.
Çok
Gelin gelin burada dans edelim gelin.
Sema son adamı ben vurdum.
Bak burada dans edelim hadi dans edelim bak.
Anam dansa bak. <laughs> Abi dansa bak ne kadar güzel.
<laughs> Şunlara bak ya.
<laughs>
Çok güzel, çok beğendim.
Gel burada güzel dans ediyoruz.
Hadi lobiye gidelim.
Ve gelin gelin tekrar oynayalım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Çocuk sesiyle troll yapak dedik. Çok güzel bir içerik. Sizlere elimizden geldiğince çok güzel içerikler yapmaya çalışıyoruz. Sizden ricam arkadaşlar, bu videomuzu buraya kadar izlediyseniz, abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bu videomuza bir like, bir yorum yaparak kardeşinize güzel bir destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Şimdi sözü Sema kardeşime bırakıyorum. Sema kardeşim, bu video hakkında ne düşünüyorsun ve izleyici kardeşlerimize ne demek istersin?
Video hakkında bence gayet güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Ve arkadaşlarımızdan beğeni ve yorum rica ediyorum. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Sevgilerimle, saygılarımla.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın kardeşim. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar, sevgiler, canlar. Öpüyorum sizleri kefteler.